Merhaba sevgili dostlarım. Midas'ın sponsorluğunda Föşün Dergahı programına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ağustos'un sonları, gündem sığ. Yalan söylemeyeceğim. Olmayan konularda da bir video çekmeye çalışmayacağım. Bunun yerine biraz daha uzun vadeye bakacağım. Ben de sabretmenizi rica ediyorum. Önümüzdeki 10 yıl içinde hepinizin sonuçlarını göreceği şekilde dünyanın kaderini değiştirecek olan 5 trendden bahsedip bunları biraz ekonomiye ve piyasalara bağlamaya çalışacağım. Bir, demografi, yaşlanıyoruz. 2, iklim değişikliği veya küresel ikilenme, yani felaketin kenarındayız. Beklenmedik kadar hızlı bir şekilde gerçekleşti. Üçüncü olarak büyük güçler savaşı. Bunu zaten görüyorsunuz. İşte Ukrayna Savaşı, belki Çin'in Tayvan'a saldırması, Amerika ve müttefikleri, Çin ve müttefikleri arasındaki bu resmi harbe dökülmemiş olan savaş nerelere varır? İnsanlığa ne kazandırır, ne kaybettirir? Dördüncüsü borç, borç, borç. Dünya bir borç denizinde yüzüyor. 325 trilyon kadar birbirimize borcumuz var. Dünyanın yıllık çıktısı 100 trilyon kadar. Bütün bunlar yüksek faizlerde nasıl ödenecek? Faizler asla eski haline, yani sıfırlara dönmeyecek. En son olarak da bütün bu karamsar şeylerin üstüne yapay zeka diye gerçekten insanlığın kaderini değiştirecek bir olay var. Bunları da birbirine bağlamaya çalışacağım. Hadi vaktiniz yok, size baştan söyleyeyim. Bence bayağı çileli bir zaman geçireceğiz 2030'lara kadar. Ama ondan sonra happy ending olacak. Şimdi başlamadan önce bir Midas'a teşekkürlerimi sunalım. Midas biliyorsunuz Türkiye'nin önde gelen çevrimiçi aracı kurumu. İnşallah yanlış tarif etmiyorum. 80 milyon dolarda yeni yabancı yatırım aldı. Gerçekten yani bir girişim sermayesi şirketinin ne kadar güzel programlayarak kendini büyütebileceğinin çok iyi bir örneği. Orada bütün işlemlerinizi yapabilirsiniz ama bugün ben özellikle Midas'ın Midas Pro özelliğini size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, Midas Pro yapay zekayı sizin emrinize sunarak yapay zekaya kendinize portföy oluşturmanız veyahut da kafanızda menkul kıymetlerle ilgili sorulara cevap vermenize yardımcı oluyor. Arkadaşlar, yatırım yaparken ya da birikim yaparken bilgi çok önemli. Ve artık bilgiyi takip edemiyoruz. O kadar çok bilgi ve bilgi kirliliği var ki bilemiyoruz bazen hangisinin doğru olduğunu. Yapay zeka bize bunları ayıklayabiliyor. Abone olursanız sadece 950 TL'lik bir ücret ödeyeceksiniz. Yine aynı şekilde borsada işlem yapan kardeşlerim için Midas'ın sunduğu özellikler olan tahta derinliğini ölçme, Takasbank'ta kim kimin malını tutuyor, aracı kurumlar hangi malları tutuyor, bunları da görebilirsiniz. Midas'a teşekkür ediyorum. Aşağıdaki linklere tıklamayı lütfen unutmayın. Bir platformu gezmenizi rica ederim. Sevgili arkadaşlar, 5 trend, demografi, yaşlanıyoruz. Bunu beklemiyorduk. Gelişmiş ülkelerin yaşlandığını, hatta nüfuslarının daralacağını biliyorduk. Bu çok uzun zamandan beri belliydi. Ama Çin, Afrika, buralarda Nüfus artış hızının yavaşlaması, Çin'de hatta artık nüfus daralıyor. Çok ciddi bir sorun oluşturuyor. Arkadaşlar, insanlara zorla çocuk yaptıramazsınız. Klonlama, yani kopyalama tekniğimiz de yok. Peki ne olacak? İnsanlar daha uzun yaşayacak, daha uzun çalışmak zorunda kalacak, daha fazla sağlık gideri ödeyecekler ve bunun için de devlet bütçeleri iyice içinden çıkılmaz bir hale gelecek. Bunu biraz sonra anlatacağım. Borç sorunuyla birleştirdiğinde zaten dev bir borcunuz var. Bir de bunun üstüne sosyal güvenlik harcamaları geliyor ve o sosyal güvenlik harcamalarını tazmin edecek genç nüfusta iş yeri de yok çünkü doğmuyorlar. Çok ciddi bir sorun. Çare ne olabilir? Yapay zeka ve robotlaşma. Ama bunlar da bir günde olacak gibi değil. İkinci soruna geçelim. Artık herhalde küresel ısınmanın ve iklim değişikliğinin nasıl problem olduğunu biz anladık. Anlatmaya gerek yok. Sadece niye bu konuyu bu anda gündeme getirdiğimizi size anlatacağım. Arkadaşlar, 20 yıldır işte bu konuyla ilgili bilim insanları arasında şöyle bir bakkal hesabı var. Ne zaman ölçmeye başlamışız küresel ısıyı? 19. yüzyılda. Sanayi devrinin başlamasıyla birlikte. O günden beri insanlar sera gazı salarak dünyayı, atmosferi kirletiyorlar. Eğer o ilk ölçüme başladığımız günden herhangi bir zamana kadar ısı ortalama 1,5 dereceyi geçerse tipping point dediğimiz bütün dünyanın işte yani genel dünya döngüsünü sağlayan bazı şeylerin öldüğünü görüyoruz. Ve son 2 yıldır da 1,5 dereceyi aştık. Tabii hepiniz biliyorsunuz borsadan, yani bir gün tavan yapmak o şirketin ebediyen öyle gideceği anlamına gelmez. Değişik sebeplerden dolayı da biraz 1,5 dereceyi aşmış olabiliriz. Ama bu 2-3 yıl daha devam ederse çok büyük felaketlere hazır olmalıyız. Nasıl bir felaketten bahsediyorum arkadaşlar? İlki, Amerika'nın Atlantik kıyısıyla Avrupa'nın Atlantik kıyısını ısıtan ve buz çağına girmesini engelleyen bir denizaltı akımı var. Bunun yavaşladığını görüyoruz. Eğer bu biraz daha yavaşlarsa oralar hızla soğumaya ve belki bir buz çağına girmeye başlayacaklar. İkincisi, yani 11 ila 15 tane böyle dünyanın çok kırılgan dengelerini koruyan olaylar var. Planktonların ölmesi. Çünkü planktonlar balıkları besliyor. Balıklar da dünyanın gıda zincirinde, Türkiye'de o kadar olmasa da çok önemli bir yer işgal ediyor ve denizleri hayatta tutuyor. Arkadaşlar, üçüncüsü ve en kötüsü, Covid türü yeni salgınlar kesinlikle başımıza gelecek. Neden? Çünkü Covid'i meydana getiren nedenlerin hiçbirine engel olmadık. Yine aynı şekilde yaşıyoruz. Yine aynı şeyleri yiyoruz. Yine ormanları mahvediyoruz. Dolayısıyla daha önce insan ırkıyla hiçbir teması olmayan canlılar yavaş yavaş insanlarla bir araya gelmeye başladıkları onların virüsleri mutasyona uğrayarak insan vücudunda etki yaratabilecek hale geliyor.
Dünyada iş dünyası buna hazırlıklı. Önümüzdeki 5 yıl içinde çok ciddi ve Covid'den çok daha öldürücü bir salgınla karşı karşıya kalabiliriz. Evet arkadaşlar, Büyük Güçler Savaşı. Ukrayna Savaşı'nın ötesine bakalım. Çin, Tayvan'ı işgal edecek. Bu konuda planları hazır. Sadece uygulama safhasının ne zaman olacağını bilmiyor. 2027-2028 gibi olabilir. Bence böyle bir teşebbüste bulunmayacak ve Amerika ve müttefiklerin Asya'da kurduğu koruma ağı onun bu çabayı göstermesini engelleyecek. Çünkü Çin ekonomisine baktığımızda resmi verilerin gerisinde çok ciddi sorunlar, hatta Xi Jinping'in lider olarak kalmasını bile sonlandırabilecek sorunlar görüyoruz. Ukrayna Savaşı da çok uzun yıllar Ukrayna'ya saplanır kalır. Ben Putin'in kazanacağını da Ukrayna'nın keşke öyle olsaydı Kırım'ı geri alacağını zannetmiyorum açıkçası. Peki o zaman neden bahsediyoruz? Arkadaşlar, savaş hepimizin bildiği, filmlerde gördüğümüz ya da Allah göstermesin. Belki biz askere gittiğimizde gördük. Annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz anlattı. Harp meydanında birbirine tüfenkle cenk yapmakla olmuyor. Savaş çok değişik yollarla, görmediğimiz yollarla dünyayı etkilemeye başladı. Birincisi işte bu çok nadir bulunan elemanlar veyahut da kimyasal bileşimler konusundaki karşılıklı ambargolar, yaptırımlar ve bunları ele geçirme savaşı. İkincisi vekalet savaşları. Suriye'de muhtemelen Türkiye ve İsrail böyle bir konuya taraf olmak zorunda kalacaklar. Ama İran, Azerbaycan ve Ermenistan arasında bir şey söz konusu olabilir. Hindistan-Pakistan meselesini biliyorsunuz. Bunlar çok acı verici şeyler. Ama dünya ekonomisini öldürecek veyahut da kaderini değiştirecek bir şey değil. Değiştirecek olan nedir? Teknoloji hırsızlığı arkadaşlar. Yani bu Çin yapıyor bunu. Ha, Çin'i de eleştirmiyorum çünkü Amerika'da yapıyor. Bu kadar basit yani. Hani işin tabiatı bu şekilde gelişiyor. İkincisi, savaş uzaya taşınacak. Şu anda uzayla ilgili söylediklerimin hepsi size fantazi gibi gelebilir. Ama arkadaşlar yani şu anda elinizdeki cep telefonunuzun nerede olduğunuzu göstermesi ya da konum atması için işte uzaydan bir şeyler gelip gitmesi lazım. İş buraya sıçradığında uzay platformları veyahut da uydulara saldırılar başladığında bunlar yerden lazerle körleştirici ateşler yapılarak da yapılabilir. Bilfiil orada o uyduya vurup yörüngeden çıkartmak da olabilir. Bunlar yapıldığında dünya ekonomisinin çok ciddi bir şekilde hasar gördüğünü göreceğiz. Yalnız şöyle bir şey var. Arkadaşlar, Çin ve Rusya, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği neyse bu savaşı kazanamaz. Kazanabilecek bir savaş değil bu. Çünkü iki tarafında çok önemli güçleri ve zayıflıkları var. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin teknoloji ve teknoloji üretme ve bunu silah sanayine dönüştürme gücü Çin'den çok daha fazla.
Buna karşılık Çin'in çok çalışkan bir toplumu, olağanüstü yüksek bir tasarruf oranı ve devlet etrafında kenetlendiği için çok çabuk karar verme avantajı var. Bunların hepsini artı eksi bir yerlere döktüğünüzde bir noktada iki tarafın masaya oturup yeni bir dünya düzeninin kurulması konusunda anlaşmalar yapacağını öngörüyorum. Bence bunun en büyük tetikleyicisi de biraz önce bahsettiğim iklim değişikliğinden kaynaklanan inşallah büyük bir şey değildir ama küçük bir felaketin bütün devletler arkadaşlar bir dakika gezegen elden gidiyor, biz lütfen artık barış yapalım demesini gerektirebilir. Borç sorununu 325 trilyondu en son IMF ölçtüğünde. Bu borç ödenmez. Dünya akıl almaz bir kaldıraçın altına girdi. Şimdi artık bunu ödemek dışındaki çözümlerden konuşulacak. Faizleri sıfıra indirmek, işte bu Trump'ın çok sevdiği konu, olmaz. Çünkü o zaman çok ciddi bir enflasyonla karşı karşıya kalırsınız. Borç sorunu toplumun günlük hayatında fark ettiği bir şey olmayabilir. Ama enflasyonu yükselttiğiniz anda dünyada şu andaki sisteme karşı çok ciddi bir başkaldırı başlar. O zaman ne yapacağız? Yol belli ve bunu söylerken de hakikaten diyorum Atilla, yani inşallah o günleri görmezsin. Yine bütün büyük merkez bankaları tahvil alım programları başlayacak. Yani devleti gizli bir şekilde finanse edecekler. Bunu faizleri çok düşürmeden ama aynı zamanda devletin bütçe harcamalarının başka yerlere yetmesine yetecek ölçüde yapacaklar. Japonya zaten bunu çok uzun yıllar yapıyor. Çok ciddi bir tecrübe biriktirmiş ve bütün merkez bankacılığı da bunu yapacak. Amerika'da Fed faizinin gidebileceği en düşük yer 3'tür. 3'ten sonra şu andaki tahvil satma programının yerine bir tahvil alma programı başlatması da söz konusu olabilir. Borcun sıkıntısı şu arkadaşlar. Siz nasıl çözerseniz çözün. İklim değişikliğinden bahsettim. Devletin masraf yapmasını gerektiriyor. Demografiden bahsettim. Devletin masraf yapmasını gerektiriyor. Büyük Güçler Savaşı'ndan bahsettim. Yani askeri harcamaların artması gerekiyor. Bir de bütün bunların üstüne çok borçlu devletler ve şirketlerle karşı karşıya kaldığımızda bu sorunun çözümlerinin dünya ekonomisinde çok büyük fedakarlıklara neden olduğunu göreceğiz. Bayıldınız mı? Bilmiyorum, seyreden kaldım herhalde. Bu noktada artık herkes terk etmiştir. Ya da herkes ne bileyim elinde bir şeyle hapla birlikte intihar etmeyi düşünüyordur. Ama merak etmeyin, yapay zeka dünyanın sorunlarının bir kısmına çözüm olabilecek bir hızla ilerliyor. Arkadaşlar bu yapay zeka akıllanacak, bütün dünyadaki yapay zekaları örgütleyecek, Terminator filminde olduğu gibi hepimizi öldürecek. Arkadaşlar bunları ciddiye almıyorum. Neden yok bunlar için? Niye bunu yapsın diye bir nedeni yok yapay zekanın. İlla ki biz her güçlendiğimizde başkalarına kötülük yapıp hükmetmeye çalışıyoruz diye yapay zekaya bu niyetleri yüklemenin bir anlamı yok. Biz gerçekleri konuşalım. Nüfus Yavaşlıyor. Yapay zeka çalışanların produktivitesini arttırarak ve muhtemelen şu anda büyük ölçüde hizmetlerde ve sosyal medyada görüyoruz etkisini. İmalat sanayinde robotlaşmayla birlikte yeni bir yapı üreterek insanın eksikliği sorununu giderecek. İnsanlar çok daha kolay bir şekilde bütün aplikasyonlarına ulaşabilecekler. Yapay zeka sayesinde şu anda yani bir Amerika Birleşik Devletleri'nde bir ilacın bütün testlerden geçip kabul edilmesi 5 ila 10 yıl arasında sürüyor. İlacın cinsine bağlı. Yapay zeka bunu bilgisayarda DNA simülasyonları veyahut da doku simülasyonlarıyla bir yıla kadar indirebilir. Hemen her alanda yapay zekanın insanlığa yardımcı olduğunu görüyoruz. Tabii ki tek başına iyi, hiçbir yan etkisi olmayan bir şey değil. İstihdam kayıpları yaşanacak ama çok ilginçtir. Amerika'da iki tane araştırma çıktı. Amerika'da biliyorsunuz istihdam verisi çok kötü geldi. Yapay zekanın istihdam çaldığına dair kanıt bulamıyoruz. Muhtemelen çalacaktır. Bunu inkar etmiyorum. Ama hemen arkasından yepyeni istihdam alanları yaratacaktır. Bunlar da dünyanın toparlanmasına faydalı olacaktır. Özetleyelim. Biraz bir fantazi turuydu, belki gelecek turuydu ama değişik bir şey seyretmek istersiniz diye çekmek istedim ve benim de çok ilgilendiğim bir konuydu. Çok çileli yıllara giriyoruz. Yani bunlar savaş, kıtlık, meteor düşmesi şeklinde değil ama her geçen günün biraz daha zor olduğu bir döneme girdik. Bu muhtemelen 5 ila 10 yıl arasında sürecek. Bu dönem bittikten sonra insanlığın her zaman yaptığı gibi, tarihin en eski çağlarından kalma günlerde yaptığı gibi krizin badiresinden, uçurumun badiresinden döndüğünü, yeni bir dünya düzeni kurup yapay zeka ve bağlı teknolojiler etrafında daha yüksek bir refaha yükseldiğini görebileceğiz. Böylece olumlu bir mesaj daha verdim. Midas'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Lütfen Midas Pro fonksiyonunu izlemek için aşağıdaki linkleri tıklayın. Midas'ın bazı özelliklerinin özellikle altını çizmek isterim. Artık moda oldu, yurt dışında da yatırım yapıyoruz. Amerikan borsalarında çok düşük komisyon, borsada yaptığınız işlemlerde ise hiç komisyon ödemiyorsunuz. Ben de beni seyrettiğiniz için minnettarım. Hepinize iyi günler diliyorum.